Dünyanın önde gelen yaş meyve sebze üreticilerinden biri olan Türkiye'nin sektördeki gelişimi ve potansiyelinin tanıtımı amacıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hal Müdürlüğümüzün desteğiyle düzenlenen Fresh Türkiye Yaş Meyve Sebze Organik Ürünler Depolama ve Lojistik Fuarı CNR İstanbul Merkezi'nde yoğun katılımla gerçekleştirilen törenle açıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hal Müdürlüğümüz tarafından desteklenen ve çok büyük ilgi gören Halsel Fuarı ile güç birliği yapılarak hayata geçirilen ülkemizin en büyük ve tek sebze meyve sektör fuarı özelliğini kazanan Fresh Türkiye Yaş Meyve Sebze Organik Ürünler Depolama ve Lojistik Fuarı ile Türkiye Tohumculuk, Fide, Fidancılık ve Teknolojileri Fuarı açıldı. Fuarda Çanakkale standı oldukça ilgi çekerken Çanakkale Tarım adına İsmail Pehlivan şunları söyledi.
Bu sene ilimiz bünyesinde Çanakkale Ziraat Odası olarak ve Çanakkale'de meyvecilik anlamında, sebzecilik anlamında ve hayvansal ürünler anlamında üretim yapan bize bağlı firmalarla birlikte Fresh Türkiye Fuarı'nda ürünlerin tanıtımını yapıyoruz. Çanakkale'ye ait, Çanakkale'nin yöresel gerek elması, gerek şeftalisi, gerek yeni markalaşan beyaz nektarini ve domatesini burada ülke geneline tanıtımını yapmak amacımız.
Fuar nasıl geçti? İlgi var mı?
Fuar gayet güzel, katılımcı güzel.
Hı hı.
Tanımayan, bilmeyen birçok insan, biz bile şaşırdık. Bizim ürünlerimizi beğeniyorlar.